Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonumuzda nasıl e, Counter oynanır onu göstereceğim. Ekranda gördüğünüz ismi yazıp Google Player'den yükleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Burada bunlar görevlerimiz. Hızlı oyuna basıyoruz. Ben size birazdan başka yerleri de göstereceğim. Hadi başlayalım. <clears throat> İlk başta ilk oynadığınızda görev, görev yapıyorsunuz ilk başta ve sonra bir kutu açılımı var. Kutu açılımından sonra silahları renklerini gösteriyor size. Onları birazdan göstereceğim ve biraz oynayalım, anlatacağım sizlere. Açılsın, oynayalım. Anti terörist olalım. Biz daha katılmadık, oynamadık. Buradan izliyoruz işte. Böyle arkadaşlar izliyoruz. Kenara koyayım. İlk izliyoruz, sonra oynayacağız. Herhalde bakalım. Sesini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü oynuyor ya. Burada en iyi silah bir pompalı. Aa, bu da çok kötü oynuyor ya. Bakalım hadi inşallah oynarız şimdi. Ve evet. Pompalı ve pompalı diyorum ben. Şunları alıyorum. İki bombayla gidiyorum. Pusayım şuraya. Benim salak. Böyle arkadaşlar pompalı çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, hemen hızlıca sökelim. Ah, öldüm be. Terörist neredeymiş? Kaybettik. Bir kişi öldürmüşüm. Daha yeni başladı. Hemen başlayalım bir daha. Buradan benim yeni aldığım şuradan da sis bombasını alıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde şu an yeni aldığım silah var. Bir kişi bakalım. Hangi ne tarafa giderse hani çoğunlukla o tarafa gidin. Öyle tavsiye edeyim. İlk, ilk başta oynadığımda çok kötüydü. Ben bunu pazartesi mi yükledim arkadaşlar. Allah, öleceğim, kaç kaç. Hmm, silahımız bitti. Öldük yani, yapacak bir şey yok, silahımın mermisi bitti. Oh, öldük. İşte şimdi birazdan bu adam ne yapıyor ya? Canı üç öldü. Herhalde donmuş diye. bir sıfır onlar yeniyor şimdi. Heh. Şimdi yok, bunu almayalım, bunu alalım. Şöyle pusacak bir yer bulalım kendimize. Ben geleni geçeni öldürürüz. Of. İyi silah varmış lan elinde. Adam saf. Oha. Dibinde, aha öldü. Ya bu teröristler çok güçlü ama. Pompalı mı verin bana? İyi, bize bunu oynarız. Flash atalım. Şöyle azıcık bekleyelim. Sallayalım. Arkamdaymış. Görmedim ki. Terörist tabii kazanır. Bizim adamlar hiçbir şey yapmıyor ki. Oho. Onlar çok kişi lan.
Bıçakla öldürdü. Yok yok. Bak bu adamın elindeki silah çok güzel. Ya nasıl ölüyorsun? Arkadaşlar çok saçma ya. Durun başka yere geçeceğim birazdan. Pompalı. Heh. Bakın şimdi size pompanın kralını göstereceğim. Ya ama silah mer silah ateş etmiyor ya. Çık çık. Sevmedim ben burayı. Çık. Size şimdi e, nasıl bölüm açılır ve nasıl şey oynanır onu göstereyim. Özel oyun diyorsunuz. Buradan filtreden mesela burayı silelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın burada mod, isim, harita, oyuncular, isim. İmha var, ölüm oyunu var. Buraya odanız adını yazıyorsunuz. Çapraz profesyonel odalarını gösterin diyorsunuz. Dolu odaları göster. Şifreli odalar, ofis. Buradan bölümleri seçiyorsunuz. Şuradan da kurabiliyorsunuz. Buradan mesela hani e, mesela imha seçtim ben. Maksimum on kişi. Memo üç mesela. Mehmetcan üç. Buradan şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya parola mesela. Ben bir iki üç yaptım. Mesela havalimanı. Mesela şimdi odaya kur diyorum. Kuruyor. Şimdi bakın ben havalimanına giriyorum. Mesela arkadaşınız, e, şimdi göstereceğim o tarafı da. Arkadaşınızın yerini göstereceğim. Dur hemen çıkalım buradan biz. Açılsın. Göstereyim size yerleri ve hemen çıkalım başka yerlere göstereyim. E, mesela çok çabuk da oy- alışıyorsunuz oyuna. Ben ilk oynadığımda çok kötüydüm de sonradan iyileştim. Hemen açılsın. Bakın arkadaşlar açıldı. Teröristsiniz mesela. Açıldı. Etrafta bakın. Şimdi tabanca alıyorsunuz mesela. Ben almaya gerek yok. Anlatmak için geldim. Mesela atıyoruz. Bombayı attık gitti. İşte böyle hani havalimanı falan filan. Göstereyim.
Bak sis falan. Buradan ayrıla basalım. Ayrılalım. Ben size nasıl aç- a- a- gösterildiğini şimdi göstereceğim. Nasıl hani e, arkadaşınızla oynayacağınız. Özel oyuna basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, aradığımda burayı yani şifre yazmadım. Ofis mesela, kit bakalım. Kitli yok. Buradan herhangi birine girebiliyorum. İmha, ofis falan. Burada karışık isimler var. Mesela arkadaşlar bakın, ölüm oyunu Musto yazıyor. Şimdi girelim bakalım. Arkadaşlarım oynuyor şu an herhalde. Hey basalım bir oynayalım. Arkadaşlarım çok iyi oynuyor ama ya. Bir tane arkadaşım var, Samet arkadaşım, şimdi göstereceğim. O arkadaşlar e, bayağı önceden oynamış herhalde. E, bir ay önce oynamış falan. Bir de e, bizden önce yüklemişti o. Hani el alışmış onun. E, işte bizimle alışacak herhalde. Ofis oyununa ölüm oyunu açmışlar bir de ya. Silah seçen öldürüyorlar seni. Bakalım. Bak. Bakın arkadaşlar, bu bu şey e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şey hmm, daha demin gördüğümüz kişi Samet'ti. Evet arkadaşlar bakın. Haritada kırmızı nokta var. Kırmızı noktanın orada Samet var. Şimdi ben oraya bir gideyim öldürmek için. Çok iyi oynuyor ya. <laughs> Hemen şuradan yazıyoruz. Nerede olduğunu çözelim. Düzgün oynasınlar. Bakın şimdi bak işte. Bu arkadaş acayip iyi oynuyor ya. Kesin burada.
Aha öldüm. Arkadaymış ya. Hadi hadi ya. Komutan Samet'miş bak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş iyi oynuyor ya. Acayip iyi oynuyor. Bunu yetişeceğim şimdi. on üç dakika olmuş. İlk videom ama. Aa! Çakal iyi oynuyor. Dur dur. Tüfeklere geçelim. Ben de alayım bari aynı silah. Altı katlı balon. Gel gel. Sen daha demin bana bir şeyler yapıyordun. Musti gel. Orası Mustafa işte. Evet arkadaşlar. Oy korktum. O öldürdü. Vay. Samet'e bak. Evet arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İkincisi birazdan ikincisi yarın gelecek. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız.